Kur'an'ın gündeminde ne var hocam? Şu anda.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kur'an'ın gündeminde önce Kur'an var ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam var. İkisi var.
Evet.
Kur'an'da gündemin karşılığı zikir. Bu kelimeyi hepimiz biliriz. Zikir, zikir.
Zikir, zikretmek.
Zikretmek, zikretmek. Yani hayatımızda gündemde tutacağımız, konuşacağımız, bize yön verecek ne değil onu Rabbimiz bildiriyor. Önce Kur'an ve Muhammed Aleyhisselam ikisini söylüyor. Ve Kur'an'ın ve Muhammed Aleyhisselam'ın üç ana gündem maddesi var. Allah, peygamberler ve ahiret günleri. Allah, peygamberler ve ahiret günleri. Bu dünya, bu insanlık eğer Allah'ın gündem maddeleri olan Kur'an ve hadisten, Kur'an ve peygamberden hareketle kıyamet ve ötesi, tüm peygamber aleyhisselamlar ve Kur'an'da örnek şahsiyetler ve Rabbimiz Teala'nın zatı, sıfatı, esmasını gündemde tutarsa zikrin bir başka ismi ya da anlamı şereftir. Şereflenir Allah'ın şerefiyle. Dünyası da onurlu, şerefli olur, ahirette de cennete gider.
Evet.
Eğer biz Allah'ın zikrinden uzak olursak, yani Kur'an ve peygamber zikrinden, yani Allah, ahiret ve peygamberlerden uzak olursak, gündemimize bunları almaz, dünyanın, dünyalıların, dünyaya egemen güçlerin gündemini alırsak, o zaman da nereye gideriz?
Gündemimizi almazsak
İşte Allahu Teala onu da söylüyor.
onu söylüyor. Evet, Kur'an'ın gündemi bu dediniz. Evet. Peki hocam, en çok şu anda belki bizi de üzen, bütün toplumu da geren bir konu var. Biz kardeşlik hukukunu bir türlü yeteri kadar önem veremiyoruz diye düşünüyoruz. Kur'an kardeşliği nasıl tanımlıyor? Biz nasıl kardeş olacağız? Kime kardeş diyeceğiz? Mesela haberlerden de görüyoruz, işte izleniyoruz. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok diyorlar. İşte Müslüman sadece Müslümanların dostu sadece Müslümanlar diyorlar. Efendime söyleyeyim, ya da işte insanlar kendilerini partilerle bölüyorlar ya da futbolla bölüyorlar. Bir takım şeylerle bölüyorlar ve kardeşlik hukuku istediğimiz düzeyde gelişmiyor. Kur'an bize nasıl bir kardeşlik öğütlüyor? Biz nasıl kardeş olacağız?
Önce bugünkü dünya, hem Müslümanlar hem Müslüman olmayan dünya bir gündem olarak Allah'a yönelmesi gerekiyor. Yani kardeş diyen kim? Dünya sistemleri içinde kardeş ismini kullanan kim? Onu bir bilelim. Onu ancak İslam kardeş diyor. Müslümanlık kardeş diyor. Allah ve Resul kardeşlik diyor. Şimdi bilgi kaynağımız Allah ve Resul olursa insanlar kardeş olur.
Bilgi kaynağımız Allah ve Resulü değil de başka dünya olursa, yani sosyalist felsefe, demokrat liberal felsefe, faşist felsefe, Hristiyan Yahudi felsefe olursa insanlarda bu kardeşliği bulabilmemiz mümkün değil. Boşuna uğraşırız. Eğer biz Allah ve Resulü'nün istediği bir gündemle Allah'tan gelen vahiy ile bilgilenir, bilginin kaynağı Allah der. Allah'tan gelen bilgilerin de Kur'an ve hadisler olduğuna kabul eder. Bütün varlığımızla benliğimizi, bireysel benliğimizi, aile benliğimizi, toplumsal benliğimizi, şehir ülke benliğimizi, ırk benliğimizi, cinsiyet benliğimizi, fakirlik zenginlik benliğimizi bir tarafa bırakır. Allah beni nasıl tanımlamışsa ve neye göre değerlendiriyorsa, eğer ben ona evet dersem işte kardeşlik gerçekleşir. Çünkü Allah'tan başka hiçbir sistemde herhalde, araştıralım şimdi, şu anda onu konuşacak değiliz. Yani demokrat felsefe herhalde vatandaşlıkla birleştiriyor. Sosyalist felsefe bir başka işçi birlikteliğinde ya da liberaller sermayede birleştiriyor. Ama Allah kitabında, kendi kelamında, kendi sözüyle diyor ki innemel müminune ihve. Bu bir bilgi, yasa, iman ve yol. Ve Muhammed Aleyhisselam diyor ki el müslimü ehul müslim. Müslüman, muhakkak ki Müslümanlar kardeştir. Kur'an ayeti, Müslüman Müslümanın kardeşidir. Muhammed Aleyhisselam'ın sözü. Şimdi bunu kabullenmek gerekecek ilk önce. Bunu kabullenecek bir dünya oluşturalım. Bu insanlar evet Allah'tan ve Resul'den bir bilgi geldiyse, Allah'tan ve Resul'den bana bir uyarı ve müjde gelmişse o doğrudur. Ben de tercih hakkım yoktur derse, bunun önüne hiçbir şey geçirmezse o zaman kardeşlik gerçekleşir. Peki pratikte ne yapalım bunu?
Ha ben onu soracağım.
Pratik.
Yani kim bizim kardeşimiz?
Kim?
Var mı bir ölçü?
Var.
Geçen sohbette anlatmıştınız.
Ha.
3 tane kural koymuştunuz.
Hemen onu soralım.
Evet.
Yani eğer biz insanları ülkelerine göre değerlendirirsek, eğer biz ekonomik iniş çıkışlarına göre, zenginlik fakirliğe göre değerlendirirsek, ırkına göre değerlendirirsek, başka cinsiyetine, kadın ve erkek değerlendirirsek, köyüne kentine göre değerlendirirsek, İslam içinde konuşuyorum şimdi. Diğerlerini sonra konuşalım. İslam içinde mezheplerine göre değerlendirirsek, Şafii, Maliki dersek, ya da işte grubuna ya da kliğine göre değerlendirirsek, ya da insanlar bunu ön plana çıkarırsa cemaatini veya başka şeyini. O zaman herkes cennete benim ülkemin insanı, benim kentimin insanı, zenginler, fakirler, ihtiyarlar, gençler, kadınlar, erkekler giderlerse ayrım başlıyor. İnsanlara gelin şunu soralım. Müslümanlara. Başka bir şey sormayın ama. Dünyanın ayrıştırdığını sormayın. Rabbin kim?
Allah.
Dinin, peygamberin,
İslam. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
bitti kardeşiz işte. Bu kadar. Başkasını karıştırma.
Ölçü bu mu? Ölçü bu.
Başka karıştırma.
Evet.
Başkasını hangi şehirdensin? Yaşasın bizim şehir, kahrolsun başka şehir dedin mi geçmiyorsun. Yaşasın bizim takım, kahrolsun başka takım dedik mi bu iş olmaz.
Dedim mi? Yani kardeş olmamızla, yani Müslümanların kardeş olmasıyla ilgili 3 kural var. Bir,
Rabbin kim?
2, İslam.
Allah, dinin İslam, Peygamberi Muhammed Aleyhisselam.
3,
Hatta Muhammed Aleyhisselam her sabah ve her akşam şu sözü söylememizi istiyor. Raditu billahi rabba ve bil İslami dina ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme nebiyya.
Her sabah akşam.
Her sabah, her akşam.
Meali.
Meali, Rab olarak Allah'tan razı oldum. Din olarak İslam'dan, örnek şahsiyet olarak da Muhammed Aleyhisselam'dan razı oldum. Bu kadar.
Bunu söyleyin diyor.
Bu kadar.
Eyvallah.
Bir de pratik söyleyeyim.
Hocam son cümle, evet.
Son cümle. Peki kardeşlerin arasındaki hayat nasıl olacak? Bir Müslüman kendi için sevdiğini kardeş için sevmedikçe, kendi için sevmediğini kardeş için sevmedikçe Müslüman olamaz. Buyurun.
Müslüman olalım. Çok, evet.
Evet.
Bu da şeyde, Kur'an'da değil mi?
Bunda Muhammed Aleyhisselam'dan, Muhammed Aleyhisselam'dan.
Hadis-i şerif.
Hadis-i şerif.
Evet, evet.
Yeter mi?
Ağır geldi. Evet hocama çok teşekkür ediyoruz.